Back back boy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve karşınızda bugün ne çekiyoruz arkadaşlar? Beşiktaş'ın maçı var. Vlog 2 çekiyoruz. Daha fazla video, bu tarz videoların devamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şimdi lafı uzatmadan videoya geçelim isterseniz. Ben biliyorsunuz ki bunu bir kere çekmiştim Erzurumspor geçen hafta. Her hafta gelecek bu. Yani sezon bitene kadar, zaten sezon bitmesi çok az maç kaldı. 6 maç böyle bir şey kaldı sanırsam. Beşiktaş şu anda lider durumda, Ankaragücü'yle oynuyoruz. Şimdi diğer videoda da yaptığımız gibi onu da izlemediyseniz zaten kanalımda bulabilirsiniz. Bu arada yani kanalıma da abone olmadıysanız olun. Bildirimleri de açın. Evet. O zaman hadi videomuza geçelim. Formayı giyeceğim. Geçenki videodaki gibi onu izlemeyenler de dediğim gibi kanalımda bulabilir. Hazır o zaman formayı giyip geliyorum. Ve geldim. Evet, çok iyi oldum bence. Görmüş olduğunuz gibi Beşiktaş formamı da giydim. Şimdi isterseniz lafı uzatmadan geçelim maça ama maçın başlaması daha 14 dakika var, yani çeyrek var ben. Ben biraz erken başlatıyorum çünkü geçen videoda da söyledim maç videosunda. Ailemle çektiğim için yani çekmeye utanıyorum biraz. O yüzden ailemle olduğum için. O yüzden maçın tam başlarını çekemiyorum böyle. Tam santrerine kadar video bitiyor zaten. O yüzden bu şekilde başlatıyorum. Neyse böyle işte. Şimdi salona geçeceğiz. Üstüme giydim. Deplasman formamızı giydim ben. Zaten ben sadece deplasman forması var. Ev sahibi formasını inşallah giymeyiz. Bugün deplasmanı giyeriz. Deplasmanı giyersek daha iyi. Aynı formaya denk geliriz yine. Bu arada futbol malzemelerimde video çektim. Onu da aşağıda bulabilirsiniz. Bir de biz Ankaragücü'ne ligde yani kariyerimizde en fazla gol attığımız takım ve en çok yendiğimiz takımmış. Biliyorsunuz ki Ankaragücü'yle oynuyoruz. Hadi o zaman salona ışınlanalım mı? Evet, ışınlandık. Ömer ne yapıyorsun?
Hiç.
Ömer burada oturuyor şu anda.
Hello neighbor.
Ve Hello Neighbor oynuyor Ömer.
En baştan atladım. Agla maymuncu aldım, en baştan atladım.
Evet, maymuncu aldı en baştan başına.
Agla maymuncu bilmeyenlere hemen söyleyeyim. Bütün kapıları atabiliyor.
Maymuncuk Hello Neighbor oyununda bütün kapıları açabiliyor. Bu arada bu App Store'larda var sadece sanırsam. Ömer de App Store'dan indirmiş.
Şöyle hello neighbor delal tutak yaptım arkadaşlar.
Evet, Ömer de Hello Neighbor oynuyor işte. Biz de böyleyiz. Maçın başlamasını bekliyoruz. Böyle biraz televizyon sesini açalım. Reklamları göstermeyeceğim. Geçen videoda Ömer'le şut çalışması yaptık. Ben de şimdi antrenman yapacağım ama arkası çok şey. Şöyle. Şimdi top burada. Ömer, pembe top nerede?
Abi bilmiyorum vallahi ya.
Neyse. Evet, şöyle kamerayı sahayı gösteriyor. Bu arada maç Vodafone Park'ta oynanıyor. Şöyle bizim evimizde.
Agla size bir şey söyleyeyim. Bir de pembe topu bir yıldır vuramadık.
Aynen. Bir yıl boyunca resmen evde bulamadık. Kayıp oldu.
Efsane bir yıldır vuramadık abi.
Aynen, bir yıl falan bulamadık. Sonra bulabildik.
Sonra ben vurdum.
Aynen, sonra Ömer
Abi Şapka yerlere gidiyor topla. Bu ne ya?
Aynen toplar hep saçma yerlere gidiyor arkadaşlar. Yani en bulamayacağımız yerde buluyoruz yani. Geçen videoda kamera düşmüştü, inşallah bu videoda düşmez. Ama geçen videodaki telefondu. Telefonla çekiyordum. O da pazar gününe denk gelmişti. Her pazar şarjı bitiyordu. Şöyle oturttuk. Bugün cuma ama siz bu videoyu izlerken cumartesi olacak. Çünkü bugünün videosu şunun sesini kısayım. Bugünün videosu çünkü şey olacak. Yani siz izlemiş olacaksınız. Belki aranızda izleyen olacak. Gizemli çantayı açtım. Part 2'yi çekeceğim. Çünkü devamını sığdıramamıştım biliyorsunuz ki. Onun devamını çektim ve onu yayınladım. Biz de böyleyiz işte.
Bana mavi.
Maç birazdan başlayacak. Ve kadrolar Rıdvan bir de yes, Rıdvan oynuyor. Yes be. Yes. Larin Atiba. Rıdvan kaç maç sonra? Ben Rıdvan'ı çok seviyorum. Rıdvan'ı sevenler yorumları bekliyorum.
Beşiktaş Dra'da
Bence N'Sakala'dan daha iyi genç oyuncumuz yani. Rıdvan yani çok iyi ya. Rıdvan oynarsa bu maçı garanti yeneriz.
bir de Beşiktaş Dra söyledim Beşiktaş'ta biraz.
Aynen Beşiktaşlılar yorumlara bekliyorum. Bu arada Galatasaraylar, Fenerbahçeler, Trabzonsporlar ve başka takımlar yani
Beşiktaş'a gittiler abi ne ya?
hayır ya kızmasınlar yani ben Beşiktaşlı olduğum için onun videosunu çekiyorum. Evet kadroları gösteriyorum. Beşiktaşlı olduğum için yes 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 Rıdvan Rıdvan Rıdvan. Bu formayla çıkıyoruz. Şansa gel.
Şansa doğru derin girdiler.
Şansa gel N'Koudou.
Oh, yine maymun diyordum.
Yes. Yine bu formayla oynuyoruz. Tam giyeceğim formayla. Oynuyoruz. Daha çok iyi denk getiriyorum. <sighs> Oruçlu oruçlu bir de çekerim. Çok yoruldum. Evet. 4-1-4-1 şeklinde kadromuz. Evet ya. Adam Korcan Çelikay. O Korcan da çok iyi kaleci. Yani bakın Kulisic, Pinto şöyle göstereyim size de.
Oğlum bunlar kaçıncı sırada ki?
Alper Potuk da oynuyor. Bunlar mı? 10. sıradalar.
Oo bak.
Bacı, Emre Güral.
Güzel mi oynuyorlar?
Abi Emre Güral çok sıkıntı. Yani evet.
Güzel mi oynuyorlar?
Evet. Ya Hikmet Karaman dönemindeler şu anda. Zaten aranızda belki bilen vardır. O dönemde şu anda bayağı iyi oynuyorlar. Yani 6 maçlarında kaç? Yok 7 maçlarında 5 kere yenmişler. Bir kere beraberlik, bir yenilgi. Yani 7 maçta 5 kere yenmişler. Yani o kadar iyi oynuyorlar ki.
Oha.
Yani bu arada oruçlu oruçlu video çekiyorum. O yüzden bir like'ınızı alırım. Maçın başlamasına 9 dakika kaldı. Yani biz de böyle otururuz işte. Yani evet baştan kısalar gösteriyor şu anda.
Bakın da.
İş.
Bakın ne?
İnşallah bu maçı biz kazanırız diyorum. Başka bir şey demiyorum. Zaten siz izlerken kazanmış olabiliriz. Veya yenilmiş de olabiliriz. Bilmiyorum. Yani çünkü dediğim gibi gizemli. Evet ya gizemli çanta açılımı gelecek. Bir de yani yan takımlar mesela Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor gibi takımlar bana kızmasın. Ben kendi takımımı şey yapıyorum yani.
Evet arkadaşlar herkes kendi takımını tuttu vallahi ya.
Evet. Aynen. Yani onu çekiyorum diye dislike atıyorsunuz. Yani benim kendi takımım. Mesela Acun nasıl Fenerbahçeliyse Fenerbahçe'ye yatırım yaparak Mesut Özil'i aldırıyorsa o zaman ben de bunun videosunu çekiyorum. Beşiktaş'ıma destek oluyorum yani. En azından. Yani herkes istediğini yapabilir.
Yani
Buna karşı çıkamazsınız.
diyorlar ki yorumlara yazıyorlar ki abi niye bu takım diyorum çok kötü oynuyorlar. Ne çok kötü oynaması.
Aynen Beşiktaş iyi oynuyor yani. Ya hayır ben o eleştiri bir şey demiyorum. Tamam herkes kendine göre bir şey var ya. Yani ben kendi istediğim videoyu kendim çekebilirim. Dislike atıyorsan at yani. Ben istediğim videoyu çekebilirim. Yani
Yani abi istediğini at abi bir karışmıyoruz.
neyse maçın başlamasına da 7 dakika kaldı.
Sonra diyordu ki bir de like diyoruz. Arkadaşlar istemiyorum. Atın atmayın.
Aynen istemiyoruz like'lar. Atın atmayın bize ne? Böyle videoları like atarsanız atın.
İstiyorsanız atın.
Atmazsanız atmayın. Bize ne yani?
Kendi istiyorsanız atın. İstemiyorsanız atmayın abi.
Aynen ya.
Atmayın abi ya.
Helal olsun Ömer. <laughs> Ömer de böyle yapıyor. <laughs>
Gözüm var benim de. Nerede gözüm var ki?
Bunu nereye koyabilirim? Bu arada bu sene kim şampiyon olur yorumlara yazmayı unutmayın. Fenerbahçe de güzel ilerliyor. Yani
Abi şirketi hak ettin ya.
yok ya adamlar hakkıyla kazanıyor bence.
Ama Ege yerine şikayet kazanmıyorum hadi arkadaşlar.
Emre Belözoğlu. Mesela Emre Belözoğlu yönetiminde bayağı iyi oynuyorlar gerçekten. Emre Belözoğlu takımı çok iyi yönetiyor. Başakşehir maçında alabilirler yani kazanabilirler. Bakalım.
Ben hep
Evet.
Ne geziyor orada?
Fener'le
Ne geziyor orada?
Yani az önce utandım o yüzden. <laughs> Neyse videonun daha sonuna geldik. Abubakar'ı oynatacaklardı normalde ama Abubakar yani istemiş normalde ama Cenk Tosun gibi olmasın diye yani riske atmamışlar Abubakar'ı. Abuş'un benim ben. Sergen Yalçın öyle demiş. Bakalım Larin tek başına forvette sırtı dönüp oynayamıyor ama bence N'Koudou onun yerine çok iyi işler başladı. Bir de Ghezzal da var. Yani Ghezzal'la birlikte çok iyi işler başarabiliriz.
arkadaşlar Enki mı adını Gezal.
Bence Ghezzal daha iyi. Çünkü iki asist daha yaparsa bence bu maçta asist yapacak. İki asist daha yaparsa Bence iki asist yaparsa Beşiktaş kariyerinde, yani Beşiktaş kariyerlerinde en fazla asist yapan oyuncu olacakmış. Yani Quaresma'ya geçecekmiş. Quaresma mı Gezal mı deseler ben Quaresma derim yani.
Ben de.
Şöyle şunun şey nerede kullanılsın?
Son saniyeye kadar büyük heyecan vardı.
Evet, şöyle göstereyim.
Bakalım bu maçın hikayesi nasıl olacak? Karşılaşmanın hakem kadrosu sevgili izleyenler, Halis Özkahya bu maçta görev alacak, Hakan Yemiş'ten İlker Takbak yardımcıları.
Evet böyle. Neyse bir videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videolara devam istiyorsanız like atın. Dediğim gibi kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Abi.